Herkese merhaba. Şubat ayında sanayi üretimi aylık %1,6 daraldı ve yılın ilk iki ayındaki kayıp %4'ü aştı. Mart ayının son haftalarında yaşanan gelişmelerle finansal koşullar hızlı şekilde sıkılaştığından ekonomik aktivitenin önceki tahminlerimizden daha düşük kalacağını düşünüyoruz. 4 Nisan haftasında Merkez Bankası'nın net uluslararası rezervleri 48,6 milyar dolara indi. Rezervdeki gerilemenin bu haftada devam ettiğini görüyoruz. 19 Mart'tan 9 Nisan'a kadarki süreçte Merkez Bankası'nın 43,1 milyar dolar döviz arzı sağladığını hesaplıyoruz. 4 Nisan haftasında hisse senedi, tahvil, Eurobond ve swap kanalıyla toplam 3,3 milyar dolarlık yabancı çıkışı olurken son 3 haftadaki portföy çıkışı 15,1 milyar dolar oldu. Yine aynı haftada yurt içi yerleşiklerin YP hesapları parite etkisinden arındırılmış olarak 3,3 milyar dolar yükselirken bu haftanın ilk iki gününde ise yurt içindeki DTH talebinin şimdilik durulmuş olabileceğini gözlemliyoruz. ABD birçok ülkeye getirdiği tarifeleri bu hafta Perşembe günü 90 gün süreyle askıya aldı. Buna göre 2 Nisan tarifelerine misilleme açıklamamış ülkeler 90 gün süreyle tarifelerden muaf tutulacak. Ayrıca mütekabiliyet esasına göre tarifeler de bu ülkeler için en düşük oran olan %10 olarak uygulanacak. ABD'nin Çin'e uyguladığı oransa hafta içinde ilk olarak %125'e, daha sonra %145'e yükseltildi. ABD'nin bu hamlesi ticaret savaşlarında direkt olarak Çin'e hedef aldığını gösterirken diğer ülkelere tarifelerin askıya alınması ABD pazarına Çin mallarının üçüncü ülkeler aracılığıyla girmesi olasılığını düşündürüyor. Ertelemeye piyasa tepkisi oldukça olumluydu. S&P 500 belirgin şekilde değer kazanırken Liberation Day kapsamındaki kayıplarının halen tamamı telafi edilemedi. ABD'de yıllık enflasyon Mart ayında %2,8'den %2,4'e geriledi. Beklenti altında kalan ve olumlu bir görünüm sunan enflasyondaki bu iyileşmenin tarifeler nedeniyle uzun soluklu olmayabileceği değerlendirildi. Önümüzdeki haftanın en önemli gündem maddesi Merkez Bankası'nın PPK kararı olacak. Biz politika faizinin %42,5'tan %46'ya yükseltilmesini ve temel fonlama aracı olan bir hafta vadeli repo ihalelerinin yeniden başlayacağını düşünüyoruz. Ayrıca gecelik borç alma ve verme faizlerinin de sırasıyla %44 ve %48 olarak belirleneceğini düşünüyoruz. Politika faizi %46'ya yükseldiği takdirde bu teknik anlamda bir sıkılaşma yaratmayacak çünkü 24 Mart'tan bu yana ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti %46'da oluşuyor. Bununla birlikte politika faizinin yükseltilmesi sinyal etkisi taşıyacaktır. Yurt içinde döviz talebinin sakinleşmesi ve enflasyon görünümünün izin vermesi söz konusu olursa Merkez Bankası'nın yeniden Haziran veya Temmuz aylarında faiz indirimlerine devam edebileceğini düşünüyoruz.
Haftaya takip edilecek diğer veriler cari denge, hizmet üretim endeksi ve merkezi yönetim bütçesi olacak. Yurt dışında Avrupa Merkez Bankası'nın 25 baz puan faiz indirimi yapması bekleniyor. Küresel piyasalarsa ABD'nin ticaret politikalarına odaklanmaya devam edecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.